Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar bu indikatörde al sinyali verdiğim ve trend çizgisinin kırıldığı bir coin hakkında arkadaşlar ille Fantom Coin'i incele diye bana özelden mesajlar geliyordu. Ben de sizinle beraber daha önce de videomuz var. Onu da yukarıda etiketler kısmına bırakırım. İzleyebilirsiniz. Fantom Coin'de kripto borsasında güvendiğim coinlerden bir tanesi. Grafiğini inceledik. Grafiğinde biz yaklaşık 10 saat veya 11 saat önce bu coin'e giriş yaptık. Çok iyi de ivmelendi ve bunun hakkında sizlerle kısa bir video çekeyim. Sizleri de bilgilendireyim istedim. Çünkü gruptaki arkadaşlarım Fantom Coin'de çok meraklı ve Fantom Coin'i yakından takip eden bir geniş bir kitlesi var. Dilerseniz hep beraber Fantom Coin'in grafiğine geçelim. Arkadaşlar Fantom Coin'in biz vadeli işlemler grafiğini açtık. Fantom Coin'de 6 Şubat'ta buy sinyalini vermiş ama üst direnç noktasını geçememesinden dolayı artık biliyorsunuz, bu beni de yeni takip eden arkadaşlarım olabilir. Onların da bilgisini vereyim. Herkesin bilgisi aynı seviyede olsun. Destek ve direnç indikatörlerimin kodlarını sizlerle ücretsiz paylaştım. Bunu daha kanalımın giriş sayfası olarak vitrine taşıdım. Buradan almak isteyen arkadaşlar ve grafiklerine uygulamak isteyen arkadaşlar alabilirler, kullanabilir. Helal hoş olsun. Destek ve direnç noktasında, yani direnç noktası burası. Buy sinyali vermiş. Mal çizgisinin üstünde. Biz ne yapıyorduk? Mal çizgisinin üstündeyken işlemler için hazırlanıyorduk. Mal çizgisinin üstünde olan şey direnç noktasını geçememiş. %12 kar var ama geçemediği için başlamış düşen bir trende. Destek çizgisinden de kendine şey bulamamış. Kuvvetli bir destek olamamış. Gördüğünüz gibi ufak milimler oynamış. Sonrasında bir alt destek noktasına kadar seyretmiş ve sell sinyalini yakmış arkadaşlar. Sell sinyalinden sonra da gördüğünüz gibi buy sinyaline kadar %12'lik bir kazanç daha yapmış. Bu arada 4 saatlik grafikte bunu inceliyorum. Derken buy sinyali de yaktı. Buy sinyali yaktıktan sonra da %20'lik bir kazanç verdiğini görüyorsunuz. Ama biz teknik analize ve eğitim alanında kendimizi geliştirmek istediğimiz için ben bir de trend çizgisi ekledim buna. Trend çizgisi de neydi arkadaşlar? En az 3 noktadan temas edecekti ve 3 noktanın üstünde de tutunacaktı. Bizim şimdi trend çizgimiz neydi? 1, 2 ve en az 3 noktadan temas edecekti. Şimdi trend çizgisinin üstünde olan FTM Coin'den herhangi bir olumsuzluk olmaması açısından, yani Bitcoin şu anda eksiye doğru gidiyor. Eksiye doğru gitmese de bu yani %20'leri görürdü bugün, öyle diyeyim. Yani bu direnci geçebilirdi. Ben FTM Coin'den eğer bunun üstüne tekrar temas ettiğinde belirli potansiyel, eğer destek noktasının altına sarkmadığı müddetçe ve sell sinyali yakmadığı müddetçe girilebilecek coinlerin arasında görüyorum. O yüzden ben zaten buradayım ve şu anda daha çıkmadım. Yani bu 20.500'ü gördü. 2.05'i gördü ama ben çıkmadım. Benim beklentim şuradan ivmelenip yukarı çıkmasıydı. Daha önce öyle görüntüleri var arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi hız kesmeden yukarı doğru çıkmaları var. O yüzden FTM Coin hem Metaverse projesinin içinde olması hem de çok ani hızlanması ve şu an CoinMarketCap'ta da 30. sırada galiba, yanlış hatırlamıyorsam, en son baktığımda öyleydi. Evet, 30. sırada olması ve şeyleri çok güzel olması, projeleri çok güzel olması, ta da 0.50 centlerden gelmesi buralara ve 30 dolarlara kadar çıkma eğiliminin olacağı bir coin. Ama şu anda biliyorsunuz piyasa ayı boğa karışımında savaş oluyor, o oluyor, bu oluyor. Ama biz her zaman şuna bakıyoruz arkadaşlar. Önümüzü görüyoruz. Önümüzü gördüğümüz ortamda sell verdiği zaman, mal çizgisinin altına indiği zaman maldan çıkıyoruz. Mal çizgisinin üstüne geldiği zaman ve buy verdiği zaman da arkadaşlar mala giriyoruz. Malın en temiz hali bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mal çizgisinin üstünde direnci geçememiş. Sell sinyali vermiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi %30 buy sinyali vermiş arkadaşlar. %19.42. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an FTM'de olumsuz bir sinyal yok ama bütün coinleri gördüğünüz gibi bir şeylerle yapma eğiliminde. Çünkü Bitcoin bunların ağababası bugün kendini bayağı saldı. Gördüğünüz gibi direnç kıramamış direnci. Daha önce kullandığı dirençler, şu dirençlere bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları geçemediği için de boyun ne yiyor?
Yine böyle bir senaryo olabilir. Bu senaryo olduğunda da hiçbir coin bunun önünde duramaz ve hepsi aşağı iner. FTM coin değil, isterseniz Mana coin olsun, ne olursa olsun bunun önünde hiçbir şey duramaz. O yüzden Fantom Coin'de çizdiğimiz trend kırıldı arkadaşlar. Bu trend çizgisine devam eden ve üstüne retest yapan noktalarda stoplu girmek kaydıyla FTM coin alabilirsiniz. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Saygıyla sevgiyle kalın. Hayırlı günler arkadaşlar.